Şimdi hızlıca bir hareket oldu aslında. Biz mesela bu hareketin başladığında sen de konuştuğumuzda Borsa İstanbul için çok ucuz diye konuşuyorduk. Ama şu an bazı sektörler evet hala geride ama bazı sektörler için aynı ucuzluk kavramını telaffuz edemiyoruz.
Merhaba, haftanın gündemine hoş geldiniz. Genel Müdür Yardımcımız Figen Özavcı Gümülcineli ile beraberiz. Merhaba Figen Hanım.
Merhaba.
Bugün daha çok bilançolardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bütün dünyada bilanço dönemi geliyor. Her zamanki gibi yurt içiyle başlayalım. Gündem olarak geçen haftalara göre daha sakin diyebileceğimiz bir haftaydı yurt içinde. Piyasa ise gelecek haftaki Merkez Bankası kararını bekliyor. Aynı zamanda belirttiğimiz gibi şirketlerin ikinci çeyrek bilanço tarihleri de yavaş yavaş belirginleşiyor. Bilanço döneminde sizce hangi şirketler ve sektörler ön planda olacak?
Aslında baktığımızda Ali Haydar, bu ikinci çeyrek her bir ülke için farklı bir değişik bir çeyrek. Yani işte yurt dışına tarifeleri konuştuğumuz büyümeyi baskıladı. İçeride Mart ayından itibaren kurdaki ve sonrasında faiz artırımı ile birlikte biraz zor bir dönemdi. Dünya için de böyleydi. Şimdi böyle bir dönemin sonuçlarını görüyor olacağız. Önümüzde tabii bir faiz indirim süreci de başlayacak umuyoruz önümüzdeki hafta. Bu bilanço döneminde aslında bazı sektörler birazcık daha ön plana çıktı. Özellikle işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları, elektrik, enerji sektörü birazcık daha ön planda kar büyümesi anlamında. Onun sonrasında tabii bankacılık sektörü yine geliyor. Her ne kadar bankacılığın birinci çeyrek kadar güçlü olması da ikinci çeyrekte fena olmayacak bir bilanço dönemi geçireceğini düşünüyoruz. Bunun peşine işte ulaştırma sektörü takip ediyor kar büyümelerinde beklenti olarak. Bu dönem biraz daha sanayinin geri kaldığını, gıda sektörünün, buraların biraz geri kaldığı bir dönem olduğunu açıkçası düşünüyoruz. Ya burada şöyle bir hareket takip ettik aslında biz Ali Haydar. Toplamda işte son bir aydır Borsa İstanbul'un endeks bazında %10'luk bir yukarı hareket. Ama bunu şeye böldüğümüzde işte bankacılık sektöründe mesela %24'lük yukarı bir hareket oldu. Şimdi bu bilanço dönemini takip ederken genelde aslında yatırımcıların dikkat etmesi gereken nokta şu. Şimdi hızlıca bir hareket oldu aslında. Biz mesela bu hareketin başladığında sen de konuştuğumuzda Borsa İstanbul için çok ucuz diye konuşuyorduk. Ama şu an bazı sektörler evet hala geride ama bazı sektörler için aynı ucuzluk kavramını telaffuz edemiyoruz. Dolayısıyla burada bilançolar açıklandığında eğer hani karlılığını beğendiğiniz bir şirket varsa bunun nereden geldiğine de biraz bakılması gerekiyor. Yani primli bir hisse mi, işte bu bir aylık harekette o da hızlı bir hareket yapmış mı diye biraz böyle teyitli gitmekte fayda var. Bir de şunu belirteyim. Şimdi biz şununla kıyaslıyoruz. Yani Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin 12 aylık hedefine ne kadar kaldı? Yani ne kadarlık bir marj var? Şimdi burada sabit getirimiz de bizim şimdi faiz tarafında işte %46 ile %50 bandında. Dolayısıyla biz burada şeyi hedefliyoruz. Sabit getiriyi hangileri geçiyor? Yani çünkü burada bir risk alacaksak biraz sabit getiriyi geçmesi tercih edilir. Burada biraz sınırlı sayıda hisseyle karşılaşıyoruz. Yani sabit getiriyi geçen sınırlı sayıda hisseyle karşılaşıyoruz. Bir bunu belirtmem lazım. Burada bir marjın açılması lazım. Bu marj nasıl olur? Ya kar realizasyonu gelir, aşağı tarafta bir marj açılır veya Merkez Bankası'ndan faiz indirim süreci ve yüklü bir faiz indirim Hikayesi ortaya çıkar. O zaman işte bu hisselerinde, yani geri kalan hisselerinde sabit getiriyi geçeceği varsayılır. Biraz böyle faiz indirimine odaklanmış bir bilanço dönemi takip edeceğiz. Dediğim gibi yani şirketlerde hala yükselme potansiyeli var ama burada sabit getiriyi geçme potansiyeli olan hisse sayısı biraz bu son yükselişle birlikte sınırlandı. Kar realizasyonları alış fırsatı olarak görülebilir ama Merkez Bankası'nın burada hikayeyi ne kadar, yani faiz indirim hikayesini ne kadar sürece yayacağı bence buradaki yükselişin devamını belirleyecek.
Merkez Bankası'nın olası faiz indirimi sonrası dolar TL'de nasıl bir hareket bekleriz?
Şimdi dolar TL tarafında şöyle Ali Haydar, biraz önümüzdeki hafta bizim kredi derecelendirme kuruluşlarından gözden geçirilmesi var Türkiye'nin. Ya burada bir takım pozitif beklentiler de var not konusunda yabancı tarafından. Ve yine dolar cinsi tahvillerimize de tavsiye niteliğinde raporlar olduğunu da görüyoruz. Bu anlamda biraz böyle yabancı ilgisinin bir miktar arttığı, aynı zamanda turizm sezonunu da geçirdiğimiz göz önünde bulundurarak Merkez Bankası'nın önümüzdeki hafta birazcık da temkinli hareket edeceğini açıkçası düşünüyorum. Hatta bundan bir iki yayın önce şeyi konuşmuştuk. Yani koridoru mu aşağı getirecek yoksa burada bir sadeleşmeye gidecek? Büyük bir ihtimalle koridoru kaydıracak. Yani kendini yukarıda ters bir durum için o alanı bırakacak. Benim tahminim TL'de sınırlı bir değer kaybı olabilir ama bu birazcık daha içerideki gündemle alakalı ve işte gün be gün değişen jeopolitik risklerle alakalı. Bu tedirginlik olduğu durumlarda bir hafif yukarı yönde hareket olabilir ama Merkez Bankası'ndan temkinli bir adım bekliyorum. Bu anlamda da dolarda sınırlı bir hareket beklemek mantıklı.
Ki birazcık da yurt dışından bahsedelim. Önce Amerika ile başlayalım, sonra Avrupa ile devam edelim. ABD'de bilanço döneminde hangi sektörleri takip edeceğiz?
Amerika'da bilanço döneminde orada kar büyümesinde işte iletişim sektörü, yine teknoloji, yani iletişim %30 kar büyümesiyle bu dönem ön plana çıkıyor. Teknoloji tarafında %16, %18'lik bir kar büyümesi bekleniyor. Sadece orada şöyle bir şey var Ali Haydar. Şimdi geçtiğimiz Amerika'da bilanço dönemlerinde genelde çok iyi endeksler izleriz. Yani genelde hep yukarı yönde gitmeye istekli bir endeks takip ederiz. Sadece bazı sektörler haricinde geri kalanında orada da kötü bir bilanço dönemi. Yani karlılık anlamında çok büyük beklentiler açıkçası yok. Çünkü orada da tarife pazarlığının olduğu döneme denk geliyor bu ikinci çeyrek bilanço dönemi. Bu anlamda bir de S&P'nin çarpanları da pahalı şeyi veriyor. Bilançolara ben baktığımda burada öne çıkan şirketlerde de şöyle bir handikap var. Biraz çok böyle negatif negatif oldu ama şimdi bunların yükselme potansiyeline baktığımda mesela diyelim bilançolarda hangisi ön plana çıkıyor? Bu şirketin 12 aylık hedefte çok sınırlı bir yeri kalmış veya üzerinde trade ediyor. Yani böyle bir takım sıkıntılar var. Yani evet, bilanço iyi gelebilir ama fiyatlama zaten oraya gelmiş durumda. S&P'de biraz böyle hisse bazında seçici olmak lazım. Biraz düzeltme olma olasılığı fazla görünüyor. Bir de oradaki haber akışı bir anda böyle Amerikan hükümetinin attığı tarifeyle ilgili hamleler, işte Merkez Bankası'nın hamleleriyle ilgili eleştiriler, bunlar biraz düzeltmelere sebep oluyor. Orada hani düzeltmenin geleceğini de düşünerek bu bilanço döneminde o şekilde trade etmekte fayda var. Orada da geri çekilmeleri bekleyip oradan pozisyonlanmak iyi bilançolarda mantıklı olabilir.
Peki Avrupa'ya geçelim. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecinin devam etmesi bilançoları nasıl etkiler?
Şimdi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecinde biraz öteleme söz konusu. Yani daha Eylül aralığa doğru ötelendiğini görüyoruz. Yani oradaki faiz indirim beklentilerinin. Avrupa tarafındaki bilanço döneminde tabii bir miktar savunma sektörü ön plana çıkıyor orada. Bir de tabii ülke bazında da, yani Avrupa'da ülke bazında da ayrışmalar var. İşte Polonya birazcık daha bu bilanço döneminde ön plana çıkıyor. Ama Almanya hani şirket bazında baktığımızda orada endeksin, yani DAX 40'ın yarısında daha hani yükselme potansiyeli var. Geri kalan işte DAX 40'ın 20'sinde yükselme potansiyeli devam ediyor. 20'si birazcık daha böyle hedeflere yakın. Biraz karmaşık bir görüntü. Yani mesela S&P daha düzeltme olasılığı fazla bir görüntü veriyor. DAX'ta biraz karışık bir görüntü var. Karışıklığın sebebi de Rusya-Ukrayna ya biliyorsunuz 50 günlük bir süre verildi. Ya buradaki hikaye aslında şu an mesela öne çıkan sektörlerin yönünü de değiştirebilir. Yani savunma ön plana çıkarken bir anda orada gerginliğin sönümlenmesi farklı bir fiyatlamaya neden olabilir. Biraz haber akışını orada takip etmek lazım. Yani faiz indirim sinyali ECB'den daha yüksek bir oynaklık yaratıyor. Bir de tabii bu Rusya-Ukrayna meselesi. Hani orada da biraz gene temkinli duruş diyebilirim. Çünkü görüntü haber akışı odaklı, birazcık daha karmaşık bir görüntü var.
Biliyorsunuz Fed Başkanı'na faiz indirimi yapması konusunda bayağı baskı yapılıyor. 30 Temmuz'da da bir FOMC toplantısı var. 30 Temmuz'da Fed bir faiz indirimi yapar mı?
Yani beklentiler de yapmayacak gözüküyor. Datalara baktığımızda da açıkçası faiz indirim sinyali üretecek, yani ne istihdamda ne de enflasyonda şu ana kadar böyle bir datayla karşılaşmadık. Ama tabii ki Amerikan hükümetinin faiz indirimi yönünde hem çağrısı hem de böyle bir baskısı da Fed Başkanı üzerinde var. Hatta hani çok sıklıkla Fed Başkanı'nın değiştirilme ihtimali, hatta bu yönde spekülasyonlar da oldu bu hafta ve bu da çok ciddi bir satış ve dalga yarattı. Ya burada tabii ki hani görevden alma kısmının böyle bir şey olur mu olmaz mı, olursa ne şekilde olur ya da bu dedikodular bir süre daha devam edecek diye düşünüyoruz. Tabii ki bu olasılık ciddi anlamda satış getirir. Bir kere bunun altını çizeyim. Faiz indirimi konusunda da genel beklenti ilk etapta Eylül Aralık. Yani ECB ile biraz benzer bir görüntü veriyor. Ama burada tabii datalar belirleyici olacak. Şu ana kadar da üfe hariç, yani tüfe değil üfe hariç çok böyle Fed'in elini rahatlatacak da bir data açıkçası görmedik.
Peki son olarak petrol fiyatları biliyorsunuz 67-72 dolar daha önce bahsettiğimiz fiyatlar bandında yatay seyrediyor diyebiliriz. Petrol fiyatlarında geleceğe dair nasıl bir beklentiniz var?
Şimdi aslında geçtiğimiz hafta konuştuğumuz bu 68-70 bandını konuşmuştuk Ali Aydar. Stoklar, yani daha doğrusu iki tane veri açıklanıyor biliyorsun haftalık. Bir tanesi de korkunç bir stok artışı görürken diğer data buna çok benzemeyen, bu arada çok uzun zamandır bu kadar farklı iki data görüyorum. Dolayısıyla o ilk gelen stok fazlası Rakamında 68'lerin altına sarktı petrol. Fakat sonrasında gelen data çok da onu teyit etmeyince bu sefer tekrar 68'lerin üstüne çıkmaya çalışan bir petrol takip ediyoruz. Ya orada gönüllü kesintiler Eylül ayında bitecek. Piyasada da şu anda görüntü şöyle. Bir kere genel anlamda Amerikan hükümetinin bir tavrı var. Bunu da dillendiriyorlar bu arada. Çok yüksek bir petrol fiyatı istemiyorlar. Yani olası bir jeopolitik riskte ki bu hafta böyle bir şey de gördük. Jeopolitik riskte daha sönümlenmesine yönelik hamleler yapıyorlar ve sanki böyle petrol fiyatı artık 70'te sınırlamaya, yani 70'lerin üzerine ekstra bir şey olmazsa şu anda hani daha 67-70 bandında yatay bir bantta seyredecek izlenimi veriyor.
Peki, çok teşekkürler değerli yorumlarınız için Figen Hanım.
Teşekkür ederim.
Haftanın gündemini izlediniz. Yeni videolarımızdan anlık haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.